Herkese selam, Detail 35 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle K2PRO PURIO'yu inceleyeceğiz. Bu ürün nedir derseniz, bu ürün Interior Detailer olarak geçiyor. Yani APC gibi değil, temizlik özelliğine sahip ancak durulamanıza gerek yok. Şimdi kirli görüntülerle baş başayız. Purio'nun uygulaması çok basit. Çalkalıyoruz. Bir iki fıs, ardından komple temizlik. Purio'nun uygulaması bu şekildeydi. İsterseniz fırça yardımıyla, isterseniz bezle uygulayabilirsiniz. Durulamanıza gerek yok. Ürün çok hafif bir koruma ekliyor. Derin siyahlaştırıyor ancak gerçekten böyle tam anlamıyla UV koruması için satinayı uygulamanız gerekiyor. Onun videosu da gelecek, merak etmeyin. Purio uygulamasından bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Temiz kalın.